Aa. Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu hafta Bensu Kuş'la sizi karşılıyoruz. Merhaba de, bay bay de, hadi. <laughs> Bu videoda sizinle birlikte Bensu Kuş'a küçük bir çanta yapacağız. Beğendin mi? Ha?
Kullandığım malzemeler punch kumaşı. Ben böyle iri delikli olan kumaşı kullandım çünkü ilk defa punch yapacağım. Astar için krem rengi bir Amerikan bezi kullanacağım. Bu Amerikan bezi çok ince olduğu için başta beyaz Amerikan bezinden ayrıca bir iç astar yapmayı düşündüm. Ama daha sonra bundan vazgeçtim ve iç astarını da yine bu krem rengi Amerikan bezinden yaptım. Her yerde bulabileceğiniz punch iğnesi, orta kalınlıktaki ucunu kullanacağım. İplerin sökülmesini önlemek için silikon yapıştırıcı kullanacağım. Tabii ki de punch'ı rahat yapabilmek için bir kasnak kullanacağım. İp olarak da Hello marka ipten kullanacağım. Çantanın askısı için de siyah makrome ip kullanacağım. Hadi şimdi yapılışa geçelim. Öncelikle Uğur böceği şeklini çiziyorum punch kumaşıma. Kanatlarındaki beneklerin bazılarını kalp şeklinde çiziyorum. İrili ufaklı kalpler ve yuvarlaklar çiziyorum. Kumaşımı kasnağa iyice gererek yerleştiriyorum. Aslında bu kasnaklarda yaparken çok zorlandım çünkü kasnağı yeterince sıkıştıramıyorum ve kumaş sürekli gevşiyordu. Sizde daha iyi bir kasnak varsa böyle bir problem yaşamazsınız. İpi geçirmek için iğnenin üst tarafındaki kapak gibi olan kısmı çıkartıyorum ve yine bu iğne setinin içinde bulunan aparatı iğnenin ucundan yukarıya doğru geçiriyorum. Bu aparatın telleri arasından ipimi geçiriyorum ve çekerek ipi iğnenin ucuna getiriyorum. Daha sonra iğnenin ön tarafından arka tarafına doğru delikten bu aparatı geçirip yine ipimi aparatın telleri arasından geçirerek çekiyorum ve ipin ucunu iğnenin ön tarafına çıkarmış oluyorum. Punch yaparken önce iç kısımlarındaki figürleri yapmamız gerekiyor. Bunun için önce benekleri, kalpleri, gözleri ve kanatları arasındaki boşluğu yapacağım. Daha sonra kanat kısımlarını ve kafa kısmını yapacağım. İğnenin üzerindeki sayılarla punch'taki pofudukluğu ayarlıyorsunuz.
Ben çantam için sekiz seviyesini kullanacağım. Önce gözlerin içiyle başlıyorum. İğneyi sonuna kadar geçiriyorum kumaşa. Daha sonra çekerken iğneyi kaldırmadan hemen bir sonraki deliğe geçiriyorum. Yuvarlak şeklini oluşturmak için de kasnağı elimde çevirerek yön veriyorum. Yani iğneyi sağa sola çevirmeyeceğiz. İğneyi yön olarak hep sabit tutmamız gerekiyor. Daha sonra kasnaktaki ipi tutarak iğneyi çekiyorum ve ipi kesiyorum. Yine aynı şekilde diğer gözü yapıyorum. Şimdi sırayla kalpleri, benekleri ve kanatların ortasındaki bölümü yapacağım. İç kısımdaki şekillerini yaparken de dıştan içe doğru gidiyoruz. Önce şeklin dış çerçevesini oluşturup daha sonra içini dolduruyoruz. Siyah ipimle yapacağım kısımları yaptım. Şimdi gözlerin beyaz kısımlarını yapacağım. Bu yüzden beyaz ipimi geçirdim. Ve yine gözleri dıştan içe doğru, içteki siyah yaptığım yere kadar beyaz iple yapıyorum. Şimdi de kırmızı ipimi geçirdim ve Uğur böceğinin kanat kısımlarını yapacağım. Bu yüzden bu kenardaki kalbin hemen yanından başladım. Sol kanadın önce dış çerçevesini oluşturacağım. Daha sonra iç taraflarını dolduracağım. Ve sol kanadın ilk sırasını yaptıktan sonra kalp şekline geldik. Aynı yönde kalbin çevresinden yaparak devam ediyorum. Yine iğnemi sabit tutuyorum ve kasnağı çevirerek yön veriyorum. Böylece kalbin çevresinden geçerek kanadın iç kısmını oluşturmaya devam ediyorum.
Yine kanadın içindeki beneklere geldiğimde beneklerin çevresinden dolanarak aynı yönde kanadı doldurmaya devam ediyorum. Bazı yerlerde ipler birbirine geçmişti böyle. Onları çok dikkatli bir şekilde çekiştirmeden birbirinden ayırıyorum ve şekilleri düzeltiyorum. İlk defa punch yapıyorum ve bu tür hataları mazur görünüz. Kanadın sağ tarafını da aynı yöntemle yapıyorum. Uğur böceğinin baş kısmı için yine siyah ip kullanacağım. Yine önce çerçeveyi oluşturuyorum ve daha sonra iç tarafını dolduruyorum. Punch'ımız bittikten sonra iplerin sökülmesini önlemek için silikon yapıştırıcı kullanacağız. Öncelikle fazla ipleri dikkatli bir şekilde kesiyorum. Silikon yapıştırıcı yerine punch yapıştırıcısı olarak satılan ürünler de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yapıştırıcımdan punch'ın üzerine sürüyorum ve bir fırça yardımıyla yapıştırıcıyı tüm yüzeye dağıtıyorum. Çantanın arka yüzüne yine aynı şekilde düz siyah punch yapabilirsiniz. Ama ben düz bir kumaş kullanmak istedim. Bunun için krem Amerikan bezinden iki parça kesiyorum. Bu kestiğimiz iki parça çantanın arka yüzeyini oluşturacak. Kumaş ince olduğu için iki parçayı üst üste koyduğumda daha güzel duruyor. O yüzden iki parça olarak yaptım arka yüzeyini. Ve şeklimin ön tarafına koyuyorum bu iki parçayı. Diktikten sonra ters çevirdiğimizde bu parça çantanın arka tarafını oluşturacak. Kafa kısmı hariç gövde kısmına iğnelerle kumaşları birbirine sabitliyorum ki dikerken kayma olmasın. Daha sonra sol taraftan kafa kısmının bitiş noktasından dikmeye başlıyorum. Dikerken punch iplerini düzeltiyorum ki ipler iğneden geçmesin ve şekli bozulmasın. Siz bu noktada bir terziden de yardım alabilirsiniz eğer dikiş yapmayı bilmiyorsanız. Evet, bu şekilde diktim. Ters çevireceğim ama ters çevirirken zorlanmamak adına ve kumaşlar ters çevrildiğinde kaba durmaması için bu şekilde içte kalacak kumaşa kesikler atıyorum ve çantayı ters çeviriyorum.
İç astarını yapmak için yine krem rengi Amerikan bezini kullanıyorum. İki parça kesiyorum. Kestiğim parçalara çantanın şeklini çiziyorum. Bu çizdiğim şekilden dikişi yapacağım ve astarı oluşturacağım. Yine şeklin kafa kısmını dikmiyorum. Gövde kısmını dikiyorum. Diktikten sonra astarda dikişin dışında kalan kısımları biraz daha kısaltıyorum ki içeride pot bir kumaş olmasın. Astarımı ters çevirmeden olduğu gibi çantanın içine geçiriyorum. Astarı kumaşa geçirdikten sonra astarın bir yüzeyini çantanın arka kısmındaki kumaşlara sabitliyorum. Diğer yüzeyini ise ön tarafa sabitleyeceğim. Bu şekilde punch kumaşını içe doğru katlayıp astarı da içe doğru katlayıp birbirine dikeceğim. Ama öncelikle bu punch kumaşını iç tarafa doğru yapıştıracağım. Rahat yapıştırabilmek için ve rahat dikebilmek için punch kumaşına ve astar kumaşa bu şekilde kesikler atıyorum. Önce silikon yapıştırıcımla punch kumaşını iç tarafa doğru yapıştırıyorum. Daha sonra astar kumaşını da iç tarafa doğru katlayarak iğneler yardımıyla punch kumaşına sabitliyorum. Yine çantanın astar kumaşıyla arka yüzeyindeki kumaşları birbirine dikebilmek için kumaşlara kesikler atıyorum. Öncelikle arka yüzeyinde bulunan iki kumaşın ve astar kumaşın kesiklerini bu şekilde iç tarafa doğru katlayarak iğnelerle sabitliyorum. İki tarafı da sabitledikten sonra bu kumaşları birbirine dikiyorum. Dikişi çok fazla belli olmayacak gibi yapıyorum. Yine dediğim gibi eğer dikiş bilmiyorsanız bu noktalarda terziden yardım isteyebilirsiniz.
Çantam tamamlandı. Siz dilerseniz buna fermuar ya da e, bu çıt çıtlı düğmelerden yapabilirsiniz. Ama ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü bizim Bensu kuşumuz daha çok küçük. Çantanın sapı için makrome iplerimden altı adet kestim. Bu iplere bir düğüm atıyorum. Ucunda biraz püskül kısmı bırakıyorum. Masaya sabitliyorum kağıt bant yardımıyla ve üçe ayırıyorum. Klasik saç örgüsü yapıyorum. Örgümü tamamlıyorum. Örgümü tamamladıktan sonra yine bir düğüm atıyorum. Ucunda püskül bırakacak şekilde ve ucunda bıraktığım bu iplerin büklümlerini ayırıyorum. Büklümlerini ayırdıktan sonra ipleri düğüm kısımlarından eşitliyorum ve fazlalık ipleri kesiyorum. Çantanın sapını düğüm kısımlarından çantaya dikiş yöntemiyle sabitliyorum. Ve çantamız hazır. Ben ilk defa punch yaptım. Elbette ki hatalarım var, yamuk yaptığım yerler var. Ama buna rağmen bence yine de güzel oldu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak içinse zile tıklamayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.